Dışarıda açıkta satılan yiyecekleri tüketmeyerek kendi kişisel önlemlerimizi alabileceğimiz gibi bilmediğimiz, tanımadığımız mantarları yemeyerek, ev yapımı konserveleri çok konservasyon koşullarına çok uygun bir şekilde ürettiğimize emin değilsek, bu işte tecrübeli değilsek tüketmeyerek bazı önlemler alabiliriz. İstanbul'da yaşadığımız önce gıda zehirlenmesi olduğu düşünülmüştü. Ancak otelde yaşanan olayda ailemizin alüminyum fosfitten zehirlendiği ihtimali üzerine daha fazla şu an dikkatler çekilmeye başlandı. Otelde çalışanların verdiği ifadelerden bu ailemizin kaldığı odanın alt katındaki odada e, tabaklar içerisinde tarif edilen e, şeyin alüminyum fosfit tabletleri olduğu e, düşünülüyor, düşünüyoruz. Alüminyum fosfit de aslında e, evlerde e, ya da işte e, içerisinde hala müşteri bulunan odalarda kullanılmaması gereken bir kimyasal. E, normalde e, kemirgenlere, e, böceklere, larvalara e, karşı kullanılan bir e, pestisittir. E, ve bu profesyonel kullanım amacıyla e, ruhsatlandırılan bir üründür. Evsel kullanımı kesinlikle e, yasaktır. E, tabletler halinde de olsa, toz halinde de olsa ortama e, konulduğunda orada hiç kimsenin aslında bulunmaması gerekiyor. Çünkü bu normalde tahıl ambarlarında, depolar, depolarda, silolarda e, ürünleri koru, e, korumak amaçlı pestlerden kullanılan bir e, kimyasal ve zaten bir süre sonra bu tabletlerden zehirli gaz çıkışı, fosfin gazı çıkışı meydana geliyor. E, depolarda, silolarda bile e, sıcak havalarda en az üç gün oraya yaklaşmamak gerekirken e, soğuk havalarda da beş gün boyunca bu ilaçlamanın yapıldığı kısma girmemesi gerekiyor e, insanların ve insanları uyarmak için dışarıya uyarı levhaları konuluyor. Yani ilaçlama e, içeride müşteri bulunan bir otelde e, yapıldıysa E, kesinlikle bu doğru bir şey değil. Çünkü insanların e, birkaç saat sonra üst kattaki odaya geldiğini görüyoruz. E, evet söylüyorlar bütün havalandırma borularını, e, havalandırma çıkışlarını kapattıklarını. Fakat bu fosfin gazı öyle bir şey ki en küçücük çatlaklardan bile sızıp nüfuz edip etkili oradan geliyor zaten. E, bulunduğu yerdeki en küçücük çatlaklarda yaşayan pestlere kadar ulaşıp onların ölümüne sebep oluyor. Son derece dikkatli olmak lazım. E, ölümcül olabilir sonuçları e, gördüğümüz gibi, olayda olduğu gibi. E, çünkü solunum yoluyla e, vücuda girdikten sonra zaten bizim e, oksidatif fosforilasyon dediğimiz hücresel solunumu etkiliyor. E, ve daha sonrasında bulantı, kusma ile başlayan belirtiler, halsizlik, taşikardi ya da bradikardi gibi e, kalp ritim bozukluklarıyla devam ediyor. E, ve e, sonunda da maalesef e, koma ve ölüm gerçekleşebiliyor. E, ve bu çok hızlı bir şekilde oluyor. İnsanların kalmadığı bir sırada böyle bir ilaçlama yapılması ve kullanılan ilacın da tabii ki alüminyum fosfit olmaması gerekiyordu. Çünkü aslında profesyonel kullanım amaçlı bir ilaçtır. Apartmanlar ilaçlanırken alüminyum fosfit kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum orada yaşanıyorsa. Hani e, bütün apartman boşaltılıp e, dört beş gün başka bir yere e, gitmesi gerekir alüminyum fosfitin kullanıldığında. Böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, jel formunda farklı pestisitleri içeren ilaçlar da var. İlaçlama şirketlerinin aslında kullanabileceği pek çok alternatif var. Alüminyum fosfiti kullanmak için, fumigasyon yapmak için zaten e, işletmelerin bir ruhsat alması gerekiyor. Sadece bu ruhsata sahip firmalar ve onlar, e, onların çok eğitimli personellerinin kullanması gerekiyor. Bütün ev ilaçlama, apartman ilaçlama, e, işte ne bileyim kamu kurumlarını ilaçlamalarda alüminyum fosfit kullanılıyor diyemeyiz. İlaçlama firmasıyla anlaşıldığında ne kullanılacağını mutlaka sorun. Alüminyum fosfitle fumigasyon yoluyla bir ilaçlama yapıldığında e, orada belli süreler boyunca hiçbir canlının, insanın veya işte insanlarımızın kedisi köpeği de var beraberinde yaşayan, hiçbir canlının orada olmaması gerekiyor. İstanbul'da yaşadığımız diğer olayda da e, maalesef genç bir mühendis hanımın yaşadığı çok talihsiz bir olaydı. Kazanın sebebi maalesef yapılmaması gereken bir şekilde e, bu deterjanın kendi orijinal ambalajından e, çıkarılıp başka şişelere konulması, rengi itibariyle çok e, suya benzer bir e, kıvamının ve renginin olması. Sahipleri diyor ki biz onun içinde ne olduğunu biliyorduk, hiç kullanmıyorduk. Evet, bu olabilir ama bu asla yapılmaması gereken bir şey. Nitekim bunu bilmeyen biri mutfağa girdiğinde e, onu su diye kahve yapımında kullandığı için şu an e, genç bir mühendis hanım e, maalesef hastanede e, yatıyor. Bu tarz şeylerin önlenmesi için de kesinlikle kimyasallar, pestisitler, e, gıda ile karışmaması gereken her şey e, diyelim, gıdalarla bir arada bulunmamalı.
E, gıdalardan uzak yerlerde depolanmalı, küçük çocukların hele erişemeyeceği yerlerde olmalı, e, orijinal ambalajından hiçbir şekilde e, çıkarılmamalı. E, yoksa herhangi bir kişi çok rahatlıkla bunları başka şeylerin yerine e, kullanılabilir. Bu tarz kazaları önlemenin e, tek yolu, gıdalarla bir arada bulunmaması gereken ve karışmaması gereken kimyasallar hiçbir şekilde gıdalarla aynı alanda e, saklanmamalı, depolanmamalı. Orijinal ambalajının dışında herhangi bir şişeye e, vesaireye konmamalı. E, bittikleri zaman kapları e, kalıyor geride. Bunlar da hiçbir şekilde e, her ne kadar yıkadım, temizledim e, dese de kişi, gıda muhafazası için bu kapların da kullanılmaması gerekiyor. O kapları, e, kimyasalların kaplarında da hiçbir şekilde işte ne bir meyve suyu ne bir turşu, e, hiçbir gıda asla depolanmamalı. Bunların hepsi zehirlenme sebebi olabilir. Burada bakın rengi kaybolduğunu da görün diye renkli bir şeyler hazırladım. Alüminyum fosfit de hani alevlenebilir bir kimyasal. Aynı zamanda da e, yine e, organizma için çok zararlı, iç organlara zarar veriyor. İç organlara zarar verdiğinin e, gösteren işareti şurada görmüş olduğunuz işaret aslında.
Gıda güvenliği bizim için oldukça önemli, İnsan hayatını ölüme kadar e, tehdit edebilen bir durum. E, özellikle e, açıkta satılan ürünler önemli bir risk e, içeriyorlar. Açıkta satılan ürünler hem soğuk zincirin korunmaması açısından oldukça önemli, hem de üzerlerinde herhangi bir üretim izni ya da işte son kullanma tarihi, üretim tarihi, nerede hazırlanmış, kim tarafından hazırlanmış, bu tür önemli bilgileri içermemesi dolayı önemli bir risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Ee, özellikle son günlerde e, çıkan olaylarda midye gibi, kumpir gibi besinler ön plana çıkmış durumda. Midye maalesef doğal yetişme ortamından dolayı birçok toksini içerisinde e, içeren bir e, mineral. Hem ağır metalleri hem birçok mikroorganizmayı içerdiği için önemli bir risk faktörü oluşturuyor bizim için. Genellikle açıkta satıldığı ve protein içeren bir besin olduğu için soğuk zincire uygun olarak satılması gerekirken maalesef e, soğuk zincire uygun bir şekilde satılmıyor. Bu da mikroorganizmaların çok kolay üreyip insanları zehirlemesine neden olabiliyor. Zehirleyen besinlerden biri olan kumpir de patates, e, biz riskli besinler arasında kabul ettiğimiz besinlerden bir tanesi. İçerisine de biliyoruz işte mayonez gibi çeşitli soslar koyuluyor. Bu soslar da riskli besinler arasında. Bunlar da uzun süre dışarıda kaldığı zaman, e, soğuk zincire uygun hareket edilmediği zaman ya da çok fazla karışık içerisinde besin olduğu zaman çapraz bulaşıma neden olabiliyor. Bu da önemli bir risk faktörü oluşturabiliyor. Yine medyada sıklıkla duyuyoruz, tavuk çok riskli besinlerden bir tanesi. Çok hızlı bozulabiliyor. Bozulduğu bazen kişiler tarafından anlaşılamayabiliyor.
Gözle görülmediği için e, mikroorganizmalar. Genellikle tavuktan zehirlenmeler çok sıklıkla görüşülebiliyor. Biz buradaki en önemli önlemimiz kesinlikle dışarıda açık herhangi bir ürün satın almamamız gerekiyor. Satın alacağımız ürünü mutlaka e, eğer bir restorandaysa üretim izni olan e, bir restoranda denetimleri yapılan, Tarım ve Gıda Bakanlığı'nın denetimlerini yaptığı, belediyelerin denetimlerini yaptığı restoranları tercih etmemiz gerekiyor. Açıkta sokaktaki satılan ürünleri de çok fazla tercih etmememiz gerekiyor. Evlerde de dikkat etmemiz gereken bazı gıda e, kontrol yöntemleri var. Bunlardan ilki bir kere çapraz bulaşma. Kesinlikle çiğ besinlerle pişmiş besinleri yan yana koymamak. İşte özellikle tavuk, tavuğun yıkanmaması da önemli bir şey. Tavuk yıkanırken çünkü içerisindeki mikroorganizmalar maalesef mutfağın her yerine yayılabiliyor ve bu da mikroorganizmaların çiğ besinlere ya da diğer besinlere geçip gıda riski, zehirlenme riski oluşturmasına neden olabiliyor. Evimizde Ee, uzun süre özellikle et, tavuk gibi çabuk bozulan süt, peynir gibi besinlerin iki saatten fazla dışarıda bekletilmemesi, marketten aldığımız zaman da bunların e, alışverişin en sonunda alınması ve eve gel, e, gelen, geleceğimiz süreç içerisinde iki saatin geçmemesine dikkat etmemiz gerekiyor.
Olaylar meydana geldiği zamanlarda zaten e, biz de
Dikkat etmeyi söylüyoruz her zaman. Bütün toplu beslenme hizmetleri.